Merhabalar, ben Operatör Doktor Mehmet Kay. Göz Sağlığı ve Hastalıkları uzmanı olarak Batıgöz İstanbul Altunizade Şubesi'nde hizmet vermekteyim. Halk arasında gözde et büyümesi, gözde et beni veya gözde kuş kanadı şeklinde bilinen pterjıum, gözün beyaz kısmı üzerindeki konjüktiva dediğimiz zar tabakaya ait damar ve bağ dokusunun anormal bir şekilde büyüyerek saydam kornea tabakasına ilerlemesiyle ortaya çıkan bir hastalıktır. Bu hastalığın belirtileri nelerdir? Devamlı değişen gözlük numaraları, gözün iç tarafında et çıkması, gözde kızarıklık, yanma, kaşınma, batma, banyodan çıkınca gözde kızarma, ışığa bakamamadır. Güneş ışınlarına, sıcak ve kuru hava akımına fazla maruz kalanlarda, korumasız yani güneş gözlüğü olmadan ya da şapkasız uzun süre açık havada çalışan ya da spor yapanlarda, ailesinde pterjıum bulunan kişilerde, alerjik göz hastalığı bulunanlarda bu hastalık görülebilmektedir. Tedavisi cerrahidir. Otogreft tekniğiyle gerçekleştirilen bu ameliyatta gözün sağlıklı konjüktivasından aldığımız dokuyu çıkardığımız anormal pterjıum dokusunun olduğu yere yama yapıyoruz. Bu sayede nüks ihtimali de belirgin şekilde düşmektedir.